Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ya hocam bu kararname, güvenlik soruşturması, evrak teslimi süreçleri nasıl olacak? İlknur hocam bu kararname ne oluyor ya?
Kararname sizin atandığınıza dair olan belge arkadaşlar.
Evet, sizin atandığınızı arkadaşlar karşınızdaki devlet kurumu bilemez. Nasıl bilecek? Resmi yazı gittiği zaman bilecek. Bu resmi yazı da internet üzerinden geliyor arkadaşlar.
Evet. Yoksa her geleni başlatmaları gerekir. Ben atandım diye.
Evet, değil mi? Aynen öyle. Dolayısıyla arkadaşlar bunu resmi olarak o kuruma internet üzerinden bildiriyorlar. Peki hocam <clears throat> biz henüz başlayamaz mıyız göreve? Arkadaşlar henüz başlayamazsınız. Daha hangi aşama var İlknur hocam?
<laughs> Güvenlik soruşturması var.
Evet, sizin hakkınızda arkadaşlar bir güvenlik soruşturması ve arşiv taraması yapılacak. Sadece buna dair de bir videomuz vardı. İsterseniz bakarsınız ona da. Güvenlik soruşturması yapıldıktan sonra kararnameniz de gelecek ve sizi arayacaklar. Daha sonra sizin artık göreve başlayabileceğiniz evet, belirlenmiş olacak.
Belirlenmiş olacak.
Evet.
Kesinleşecek ondan sonra.
Aynen kesinleşmiş olacak. Siz şu anda arkadaşlar atamayı hak ettiniz. Atamayı hak ettiniz, atanmayı hak ettiniz. Dolayısıyla şu anda ama karşınızdaki tarafa ne gitmedi? Kararname gitmedi arkadaşlar.
Gitme.
Dolayısıyla şu anda herhangi bir evrak teslim ediyor muyuz İlknur Hocam?
Hayır, şu anda hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Evet, şu anda bir evrak teslimi yok.
Bekliyorsunuz.
Daha sonrasında sizi aradıklarında siz de gideceksiniz. 15 gün süreniz var arkadaşlar. Başka biriyle atandığınız zaman. Aynı ile atandığınız zaman da süre verebiliyorlar ama 657'de yani kanunda yazan bir gün içinde başlamanız. Neyse bu da işin bir tarafı. Yani başka biriyle atandığınız zaman 15 gün mühletiniz var arkadaşlar.
Evet.
O daha önce saydığım evrakları toparlayıp götürüyorsunuz. Peki hocam ben ayağımı kırarsam ne olacak? Arkadaşlar bu tip bir durumunuz varsa, mücbir bir sebep varsa 2 ayda o zaman mühlet veriliyor size.
Evet.
Peki İlknur hocam ya bir yolluk veriliyormuş sanki. Yolluk ücretini ben nasıl alırım?
Yani şu anda yolluk verilmiyor arkadaşlar. Onu bir sonraki atamanızda, yani bundan sonra eş durumu, il dışı, il içi istediğiniz zaman o zaman yolluk veriliyor.
Evet arkadaşlar, yolluk dediğimiz şey memurun bir ilden başka bir ile tayin olurken aldığı ücret. Dolayısıyla siz şu an memur musunuz? Hayır değilsiniz.
Hayır değiliz.
Göreve başladıktan sonra yolluk olur. Yolluk henüz yok dolayısıyla. Kararnameniz gelecek, göreve başlayacaksınız. Mesela 3 sene geçecek, eş durumu yapacaksınız. Ondan sonra veya 4 sene geçecek, il dışı yapacaksınız. Ondan sonraki tayinlerde siz bu yollukları alırsınız.
Alacaksınız.
Peki İlknur hocam ya ben arayayım mı, ne yapayım? Benim evime gelir mi evrak?
Evinize evrak gelmez arkadaşlar. Bir arayıp idareyle iletişime geçin. Onlar size bilgi verirler zaten hani öyle bir durumda. Yani eğer ki bilgi vermiyorlarsa da aramaya devam edin.
Evet arkadaşlar ben 10 yıllık öğretmenim. Benim evime hiç evrak gelmedi şu ana kadar.
Ara sıra yüksek lisans doktora yaptığım üniversiteden geliyordu ama Milli Eğitim'den hiç evrak gelmedi. Telefonunuz doğruysa telefonunuzu ararlar. Siz gene de kendi işinizi kendiniz takip edeceksiniz.
Evet.
Artık öğretmensiniz değerli arkadaşım. Yani atanmış bir öğretmensiniz, pardon. Atanmış bir öğretmen olarak yani bunlardan çekinmemelisiniz artık. Arayacaksınız, soracaksınız. Fazladan ek derse girmek isterseniz başka okullara arayacaksınız. Bu bir iş.
Hı hı.
Dolayısıyla çekinmeye gerek yok.
Yok.
Kararname geldikten sonra işlemleri yapıp artık işe başlayarak siz de devlet işine başlamış olacaksınız arkadaşlar. Tek farkı bu olmuş olacak. Yani ben şu anda ne yapmak zorundaysam kararname geldikten sonra, işe başladıktan sonra siz de onu yapmak zorundasınız. Peki İlknur Hocam, ya ben bu sene donduramaz mıyım atamamı?
Öyle bir şey yok. Okulda değiliz.
Evet arkadaşlar, burası üniversite değil, işe başlıyorsunuz. Özel sektörde bir fabrikaya başlayınca nasıl dondurabiliyor musunuz? Donduramıyorsunuz değil mi? Devlette işe başlamak da aynısı. Devlette işe başladığınız zaman da belirli sebepler olduğunda mesela hasta olursunuz, rapor alırsınız. Bu ayrı. Ama tutup da işte ben işe başladım dondurayım. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Kararname geldikten sonra ben hangi hükümlere tabiysem, hangi işte kanunlara tabiysem siz de onlara tabisiniz. Dolayısıyla devamlı olarak çalışmak mecburiyetindeyiz. Öyle dondurmak gibi bir şey söz konusu değil. Peki İlknur Hocam, şimdi maaşlara zam geleceği söylendi. Ek derslere de zam gelecek mi ya?
Bilmiyorum onu sen daha iyi biliyorsun Ahmet Hocam.
<laughs> Sen de şu an <laughs> sen de gelecek arkadaşlar.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Gelecek arkadaşlar. Maaşlara hangi oranda zam geliyorsa ek derslere de o oranda zam gelecek. Bu konuda bir şey yok. Ancak hangi oranda zam geleceği henüz kesinleşmedi. Şimdi hocam maaşlar 11-12 bin lira seviyesinde yeni atananlar için şu anda. Temmuz'da 22 bin seviyesine çıkarılacağı söylendi. Ama bu çıkarılma nasıl olacak? Yani mesela işte 5 bini seyyanen zam, 5 bini işte yüzde şu kadar zam şeklinde olursa değişir. İşte mesela %100 zam yapılırsa o zaman değişir. Mesela %100 zam yapılıp böyle bir çıkarılma olsa o zaman ek dersimiz de %100 zamlanmış olur. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani yüzde kaç zam alırsa maaşımız ek dersimiz de o kadar zam almış olur. Mesela %50 zam alırsa işte hani bir kısmını seyyanen bir kısmını %50 zamla yaparlarsa mesela atıyorum. Ek dersiniz de %50 zamlanır. 50'den 75'e çıkar mesela saatlik ek ders ücretimiz. Durum bu şekildedir. İlknur Hocam sen de öğrendin mi?
Öğrendim.
Devam. Peki İlknur Hocam ya bu promosyonu tam anlamadık demiş bazı arkadaşlarımız.
Yani
Promosyonu şu an alamazlar mı?
yok, şu an alamazsınız. Göreve başlayacaksınız arkadaşlar. Göreve başladıktan sonra Bulunduğunuz şubeye gidip oradan bankaya başvurduğunuz zaman oradan veriyorlar.
Evet, promosyon için arkadaşlar ilk önce göreve başlamanız lazım. Daha sonra okulunuza bir dilekçe vereceksiniz. Yatmazsa size işte ilk aylarda okulunuz resmi yazıyı ya bankaya kendisi gönderecek ya da sizin aracılığınızla götüreceksiniz. Daha sonra banka sizin hesabınıza yatıracak. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Herkese yatmıyor mu? Siz şimdi promosyon dönemleri 3'er yıllık oluyor arkadaşlar. Siz şimdi mesela bu 3 yıllık dilimin yarısında başlamış oldunuz. Dolayısıyla hani almak için böyle bir dilekçe vermeniz gerekir, gerekebilir. Ben daha önce vermiştim. Tayin olduğum bir yerde.
Evet. Ben de yani ben unutmuştum promosyonu bir önceki kurumumda.
Hı hı.
Mesela şey yapmışlardı yani sonrasında bir arkadaş gelmişti benden sonra, o başvurmuştu. O başvurunca dedim ki aa, o başvuruyor, ben de başvurayım dedim. <laughs> Öyle vermişler.
Evet. Peki İlknur Hocam, kararname geldikten sonra mı imza atacağım yoksa imza atıp öyle mi hani sonra kararname gelse olmaz mı?
Yok, önce kararname gelecek sonra imza.
Mesela sen nasıl gitmiştin? Hemen gittin mi?
Ben hemen gittim işte ben, evet, hayır, başlatmadım.
Hemen başlattılar mı? <laughs> İşte kararname gitmeden giderseniz böyle olur arkadaşlar.
<laughs> Evet. Yani bizde böyle bekleme.
Yani GS bitecek, kararname gelecek ondan sonra.
Hı hı. Bizde güvenlik soruşturması yoktu. Böyle bekleme bir süresi de yoktu. Hani böyle bir ay bekleyeceğiniz, 2 ay bekleyeceğiniz gibi bir durum da yoktu. Hani gidenler göreve başlamışlardı zaten benim önümdekiler. Ben de hani bir heyecanla baş çıktım, hemen direkt gittim. Ondan sonra gittikten sonra dediler ki sen atandığını biliyorsun ama biz senin atandığını bilmiyoruz. Bekleyeceksin. Neyse, Allah'tan bizim hemen öğlene kadar gelmişti yani. Ben o gün öğlenden sonra öğrenmiştim. Ertesi gün öğlene kadar kararname gelmişti bize.
Evet, bizde daha hızlı geliyordu. Ben de 11 Eylül'de göreve başladım. Hemen bizde de ertesi gün ya da o gün gelmişti. Biz de bir sorun yaşamamıştık. Ama daha bizim zamanımızda mülakat falan da yoktu.
Evet evet.
Bundan sonra da olmayacak zaten. Kaldırılacağı söylendi. Peki şu an yapacağımız bir işlem var mı bununla alakalı?
Bekleyin, tadını çıkarın. Yani yapacak bir şey.
Yani şu anda arkadaşlar mutlu olun, gezinin. Ya bu hani kötüleyenlere bakmayın. Bayram geliyor, bayramda havanızı atın. E, belgelerinizi toparlayın.
Evet.
Bir hani güven
Atandığınız yerle ilgili kötü konuşacak olanlar vardır. Onlara cevabınızı hazırlayabilirsiniz. <laughs>
orada tanıdık varsa bunlardan hani arayıp ulaşabilirsiniz.
Evet evet.
Bunlar faydalı oluyor. E, bu şekilde. Peki İlknur Hocam, çalışıyorsam şu anda işten ayrılayım mı?
Yani bence ayrılmayın şu anda.
Şu anda hani para kazanmak istiyorsanız ayrılmayıp devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet evet.
Henüz daha işlemler sona ermedi. Eylül ayında ayrılabilirsiniz. Ee,
Ki bazı arkadaşlarımız şu anda hani dershanecilik yapıyor ya da özel bir kurumda çalışıyor ya da ücretli öğretmenlik yapıyor.
hı hı. Sözleşmesi var adamın mesela.
Hani dönemi bitirmek mantıklı yani, hani sonuçta şu anda ayrılacağın Hem orada görev yaptığın kurumdaki öğrencileri yarı yolda bırakmış olacaksın.
Ne yapacaksın yani? Evet.
Hem o kurumu yarı yolda bırakmış olacaksın. En azından seneyi bitirip öyle ayrılmak, güzel ayrılmak en iyisi diye düşünüyorum ben şu anda.
Ben de daha önce de bahsetmiştim, takip edenler bilir. <clears throat> KPSS sürecinde ben de üniversitelere falan başvuruyordum. Devlet kurumlarına başvuruyordum falan. Hiçbiri beni almadı ya. Gardiyanlık falan filan. Hiçbiri beni almadı. Neyse bir tanesinde kazandım ben. Öğretim üyeliğine bir özel bir meslek yüksekokulu'nu ben kazandım.
Hı hı.
Sınavına girdim falan filan. 3 kişi alıyordular. İkinci oldum. Ama dediler ki işte yeni yılda başlayacağız. Yani Eylül'de başlayacağız. Benim kazandığım zaman da daha Şubat ayı falan. Bu işte KPSS'ye hazırlandığım sene. Ondan sonra ben gene oturdum çalışmaya devam ettim. Hani dedim yani ne olacağı belli olmaz, bunu bilmiyorum dedim hani ne olacağını.
Göreve de işle de başlatmadılar bizi falan.
He ben belgeleri verdik ama yani en başta başvuru belgelerini verdim. Tamam dediler, kazandınız. İyi tamam güzel ama hani başlamadınız dediler. İyi dedim yani. Hani dediler bu süreçte başka yere başlarsanız isterseniz gidebilirsiniz dediler.
Ha. Hani insanda bir güven oluşturmamışlar aslında.
He. Ondan sonra ben KPSS'ye çalışmaya devam ettim. Sonra atandım, atanmam yapıldı vesaire. Hani benim orası tamamen çıktı aklımdan <laughs> yani. Muş'a gittim. SSK'ya başlamamızı yaptıracağız. Hani şey işte Milli Eğitim'de yaptırdık. Dediler SSK'ya gidin işte şunları verin. SGK'ya gidin. SGK'ya gittim. Bir gittim dediler ki sen çalışıyorsun. Dedim nerede çalışıyorum ben? Dediler ki şu üniversiteye girişin yapılmış. Ücretsiz izne ayrılmışsınız. Bir gün çalışmışım orada. Ondan sonra dediler ayrılışınızı yaptırın ondan sonra başlayın. Ondan sonra aradım. İşte ayrılışımı yaptılar. Sonra ertesi gün başlangıcımı, ertesi gün mü? O akşam mı ne başlangıcımı yapmıştım SGK'dan. Yani siz de hani bakın ben son ana kadar çalışmış oldum dolayısıyla. Yani siz de hani şu andan daha ayrılmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eylül'de veya işte Eylül yaklaşırken ayrılabilirsiniz. Ha diyorsanız ki hocam ben tatil yapmak istiyorum biraz zaten gideceğim diye düşünüyorsanız o da ayrı bir mevzu. İsterseniz şu anda da ayrılabilirsiniz. Buna dair bir engel de yok.
Evet.
Evet, durum bu şekilde. Sen de ücretli yapıyordun değil mi?
Ben de ücretli öğretmenlik yapmıştım. Ben de yani atandı, o gün okuldan geldim, atandığımı öğrendim. Apar topar çıktım, yollara koyuldum zaten falan. Hiç okulu aramak aklıma gelmedi o arada. Ertesi gün
Biz atandık mı kendimizi kaybettik arkadaşlar ikimiz de.
<laughs> Ertesi gün sabahleyin müdür beni aradı. <laughs> Dedi hocam neredesin? Ah hocam dedim kusura bakmayın ben atandım gidiyorum <laughs> yollardayım. Ya çok utanıyorum şu anda ama <laughs> yapacak bir şey yok yani hani durum buydu. Böyle ondan sonra hocam keşke haber verseydin dediler. Dedim hocam özür dilerim.
<laughs> Ders boş İlknur Hoca nerede? <laughs> Gidiyor.
<laughs> Yolda. Çok fenaydı ya.
Evet biz ikimiz de işi bırakmadan gitmişiz büyük heyecanla.
<laughs> Çok heyecanlı. Çok heyecanlı.
Yolda ayrıldık biz işlerden.
Ya dedim ertesi gün orada olmazsam benim yerime başkasını alırlarsa.
Eyvah.
Çok fenaydı öyle işte.
Ya atanmak güzel bir heyecan. En büyük heyecan. Evet, durum böyle arkadaşlar. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı İlknur Hocam?
Yok canım.
Tamam. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Gene sorularınız olursa yorumlardan yazarsınız. Bunları videoda bahsederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.